Bak Hafsa'nın sesini duyuyor musun? Gel bak. Gel bakalım Hafsa ne yapıyor? Ben biliyorum ne yaptığını. Muaz gel bak. Hafsa doğum günü bardaklarıyla oynuyor. O yüzden gel biz de onun için bir sürpriz hazırlayalım. Gel bak. Muaz gel ona kekin üstüne muz koyup sonra da yakalım. Ve iyi ki doğdun diyelim Hafsa'ya. Niloya bardakları ve tabaklarıyla oynarken Muaz dur söndürme. Dur şimdi değil. Dur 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 dur. Hadi gel. Gel Muaz gel. Gel bakalım. İyi ki doğdun Hafsa. İyi ki doğdun Hafsa. Hafsa sen Niloya tabaklı ve bardaklarınla oynuyordun. Ben de sana doğum günü sürprizi yaptım. Mutlu oldun mu? Oley. Şimdi bir de Muaz için yakalım mumumuzu. Hadi Muaz. İyi ki doğdun Muaz. Bir daha yapalım. Bu da Hafsa için. Aa, ne kadar hızlı söndürüyorsunuz Hafsa. Muaz dur çıkarma, bir daha yapalım. Muaz dur. Muaz tak bakayım. Muaz tak. Hadi bir daha yapayım mı?
Ay
Ay ay ay aman Allah'ım, yakmayalım elimizi. Çok dikkat edelim.
Ben
Aman Allah'ım. Hadi bir daha.
ben bebek abi.
Bekleyin, yanmasını bekleyin bir dakika. Bir, iki, üç. Kim kazanacak bakayım, kim kazanacak? <gasps> Hafsa kazandı. Hadi bu sefer de bebeğimiz üflesin. İyi ki doğdun Muaz. İyi ki doğdun. <laughs> Hafsa çok yaramazsın. Sen mi yap söndürdün yine? Sen mi söndürdün?
Evet, bu benim.
Hadi şey yapalım. Ufak bir doğum günü partisi yapalım, olur mu? Bak şimdi bu pastamızı keselim. Bir de vişne suyumuzu dolduralım. Ah, ne oldu? Bakın size vişne suyu da doldurdum. Şimdi vişne suyumuzu da dolduralım bardaklarımıza. <laughs> Muaz, bekle keselim. Bekle doldur, doğrayalım, tabaklarımıza dolduralım Muaz. Bak. Hadi bak. Ben daha sonra içerim bir tanem. Siz için de. Ben daha sonra içebilirim. Teşekkür ederim. Oo, Muaz güzel mi?
Bu benim abi. Ben diyeceğim.
Aman Allah'ım. Bebeğimiz dökmesin de. Şimdi şöyle yapalım.
Şöyle şunu şurada. Hafsa bak, bıçağımız burada. Hafsa bak. Muaz dur bakayım. Muaz, Muaz ver doğrayalım. Ver tabaklarımıza koyalım. Muaz. Getir Hafsa. Hafsa şurada doğrayıp tabaklarımıza koyalım. Tamam.
Bu bebeğine.
Bu bebeğin. <laughs> Bu kimin? Bu benim. Hafsa'nın yani. Bu Hafsa'nın. Bu kimin?
Bebeğine.
Bu bebeğin. Aa, çok ufalandı. Afiyet olsun. Muaz, Hafsa bence sen tabağını hemen kap ve kaldır.
Dadina.
Çünkü Muaz bütün kekleri yiyecek. Aman Allah'ım. <gasps> Muaz hapur hapur bütün kekleri yiyecek. Muaz, doğum günü kekiniz güzel mi? Hadi afiyet olsun.
Ana bak.
Bu keskin bir bıçak değil, bu şakacı bir bıçak değil mi? Arkadaşlar, sizler sakın annenize haber vermeden bıçaklarla oynamayın. Çok tehlikeli. Hadi şöyle vişne sularımızı da içelim. Niloyalı bardaklarımızdan. Muaz sen de içer misin? Muaz sen de içmek ister misin? Bak. Hayır, keki vişne suyunun içine koyma sakın. Hayır. İçmek istemiyor musun? İçmek ister misin Muaz? İçmek istemiyor. Ellerine sağlık Hafsa.
Ben ne yiyeceğim?
Sen mi içeceksin? Tamam, şöyle doldurayım sana. Afiyet olsun kızıma. Afiyet olsun. İyi ki doğdun Hafsa. İyi ki doğdun Muaz. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz. Hoşça kalın.